Evet arkadaşlar, Utku The Football Man kanalına yeniden hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle bu acı biberleri yiyeceğiz. Gerçekten çok acı. Kameraman yedi, konuğumuz Berat da yedi, ben de yedim. Yani çok acıydı.
Çok acı.
Şimdi bunları nasıl yiyeceğiz?
Ben şöyle.
Arkadaşlar şimdi alfabetik sıraya göre futbolcular söyleyeceğiz. Mesela A harfiyle e, ben bir futbolcu söyledim. Berat söyleyemedi. Acı biberi o yiyecek. Ama ikimiz de aynı anda söylersek futbolcuyu e, ikimiz de yemiyoruz. Mesela şimdi herkesin üç tane su içme hakkı olacak. O su içme haklarını değerlendirmemiz gerekecek. Yoksa yani değerlendirmemiz gerekecek işte. Değerlendirebilir, değerlendirmeye edebiliriz.
Hadi başlayalım o zaman.
Evet başlayalım. üç. Şimdi A harfiyle. üç, iki, bir. Arda Güler.
Arda Turan.
İkimiz de ayrı, ayrı söyledik, o yüzden kimse yemiyor. B harfiyle. üç, iki, bir.
Berkan Kutlu. Ye. Burada gözüm yanıyor.
Oy.
Kalktı.
Çok kötü.
Oğlum gözün kıpkırmızı.
Utku'nun üç hakkı da hemen üç tane biber yiyince gidecek bence.
Neyse şimdi C harfine geçelim. Çok acı lan. Şimdi C harfiyle üç, iki, bir. Cristiano Ronaldo.
Cenk Tosun.
İkimiz de söyledik, o yüzden şey olmayacak.
Aynen.
D harfiyle üç, iki, bir. Da, A, e,
Daniel Alves. <laughs> Ya.
Onunla Dani Alves'den bir kere. Neyse hadi.
Daniel Alves, Daniel Alves. Ama boş ver, devam et.
Hadi ya.
Yanıyor. Kesin. Kesin iç. Kesinlikle iç.
Utku için üzücü bir edit yapın bence.
Devam lan.
Oo!
Devam. Hangi harfteyiz? E.
O ağlıyor mu lan?
Yok. Aktı.
Ne?
E ile. Dur.
Ben bu.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Emre Belözoğlu.
Eriksen. Ben dedim.
İkiniz de dediniz.
Eriksen dedim.
İkiniz de dediniz.
İkimiz de aynı anda dedik.
Tamam.
F.
Tamam.
üç, iki, bir. Fernando Muslera.
Ferdi Kadıoğlu.
İkimiz de aynı anda dedik. G R. üç, iki, bir. Gareth Bale. Sen ya.
Ben yiyorum.
Ben acı olduğunu gösterme.
Bu arada ba
Utku. Şampiyon oldu.
ama bazı şeyler acı olmayabilir. Ama bana ikidir acı denk geldi.
Ya evet. Yok be, bu da acı.
Sana acı olmayan mı denk geldi?
Bana acı olmayan geldi.
Hayata seven Utku anlık.
<laughs>
Yumuşak G atlıyorum.
Ben bu arada bilerek bıraktım.
G, yumuşak G yok, o yüzden G yapıyorsunuz.
Göktuğ Arslan diyecektim de.
I. Ay I, I.
G, G.
G yaptık ya.
G, G.
Gareth Bale dedim. I. Şimdi.
Ha, tamam.
üç, iki, bir. Ivan Rakitic.
Icardi.
Tamam. İkimiz de yandık.
O I ile ama.
Icardi.
Ha tamam.
J ile. Lan. Çok kötü oldum.
Ben buldum.
Oha. Tamam. üç, iki, bir. Jordi Alba.
Jude Bellingham.
Tamam.
Benimkinin uzun olduğum olduğu için. Bu kadar.
K ile. üç, iki, bir.
Kerem Aktürkoğlu.
Christensen.
Tamam, ikiniz de yaptınız.
L ile.
Dur.
üç, iki,
Ben yiyorum.
bir. Lamine Yamal.
Oo, çok iyi bildi lan. Gerçekten çok iyi bildi.
Bir kameralara poz ver.
Kes.
Senin bu gariban anını görsünler.
Hadi.
Nasıl bu gariban oğlum bana?
Ya bir şey olmaz.
Aman onu yemiyorum.
Titiz. <laughs>
Çok küçük bir tane buldum.
Hadi ye hadi.
Aman bunu yiyorum.
Hadi ye hadi.
Utku sinir anlık.
Yine acı olmayan denk geldi.
Yine acı olman geldi.
Utku'nun üzüntü.
<laughs>
üç. Şimdi M ile. üç.
Orta acılı.
M ile. üç, iki, bir. Messi. Ye.
Ben yiyorum.
Muslera der lan insan.
Hayır, unuttum ya. Yok, acıyı yedim ya, yuttum. On, on da söyle.
Hadi ye.
O kadar kötü mü lan?
Artık acı gelsin bir zahmet. Ha, acı geldi.
Eh.
Gariban Utku.
Oğlum senin şansına.
Gariban Utku.
Tamam, bu kez acı yemek istiyorum gerçekten artık.
E şimdi ne ile söyleyeceğiz? üç, iki, bir Neymar.
Nani?
Neymar dedim. üç. Ay. Daha harfi söylüyorum. O ile. üç, iki, bir Osimhen.
Acı yemek istiyorum gerçekten artık.
Yiyeceksin ha. Acı mı? Acı geldi. <laughs>
Utku'nun mutluluk.
Bir şeye değil.
Niye? Acı, acı geldi de şu an belli etmemeye çalışıyor.
Acı değil.
<laughs> Kızarmış lan, kızarmış.
Hissetmiyorum. Acı ama çok değil. Biz daha acılarını gördük.
Evet, neyse.
Tamam devam.
P ile söyle, P ile. üç, iki, bir Percy.
Tamam. Pavard.
Evet. Q ile Q. üç, iki, bir Quaresma.
Quaresma.
İkimiz de aynısını dedik. R ile.
Ee, üç, iki, bir, lan dur.
Ronaldo. Ha tamam.
üç, iki, bir.
Ronaldo.
Rakitic.
Ronaldo. Ben hiç Ronaldo demedim.
Tam da o Cristiano Ronaldo dedi C
Şimdi X'le.
Ama
ile sen
Şimdi X'le.
ben Ronaldo demedim. O C ile Cristiano Ronaldo.
Tamam diyebilir, diyebilir, diyebilir.
Aynen.
X şimdi X'le. üç, iki, bir. Xavi. Yes.
Xabi Alonso değil mi?
Hayır Xavi. Bildiğin Xavi F.
Ha.
X o.
Ay yiyeceğim.
Şevçenko deseydim keşke ya.
Gariban Mahmut'un yemek yiyiş.
Hadi hadi.
<laughs> Sen çok komik esprisin ha.
Hadi.
Nem nem nem. Nem nem nem.
Hiç acı değil. Daha çok çok tatlı.
Utku Zortingen.
Ya yeter ama ya. Kameraman sen de bir susar mısın artık?
Bütün, bütün acılar gitti bu arada. Bütün acılar bitti artık.
En son hangi harfleriydik? X mi?
Evet. X şu anda.
T ile sandım.
Ha.
üç, iki, bir Torres.
Tuti.
Tamam.
Fernando Torres değil mi?
Hı hı.
Hayran.
U ile hazır mısın?
Dur bir.
Hazır mısın? üç, iki, bir. Uğurcan Çakır.
Ya Uğurcan diyecektim. Acı gelirse kesin yiyeceğim bu kez. İçeceğim işte. Bu acı değil.
Hadi ye işte bir tanesini.
Sevgi dolu bakışlar.
Çok acı oğlum. Acı gelmedi.
V ile üç, iki, bir. Verona. Verona mıydı? Verona mıydı? Biriydi sana. Yiyorsun yine.
Şunu yesem olur mu?
Hayır lan. Gitmişsin biberin tohumunu alıyorsun yiyeceğim diyor.
Büyük ya. O, o da acıymış bu arada. Tatlı.
W yapacağız şimdi. W, W. üç, iki, bir.
Viro.
Williams. Williams. Sen ne dedin?
Viro.
Şimdi S ile. Ay ben X ile S'nin yerini karıştırdım pardon.
Ateş fışkırıyor.
Neyse. S ile. üç, iki, bir. Skriniar.
Sabri.
Skriniar. Şimdi
Kanka buraya spoiler getirsek.
V demiş miydik? V o zaman. Yok V demiş.
Ve demediniz.
Y. Y demedik. Y. Y. üç, iki, bir. Yamal. <laughs> Hadi ye lan.
Oğlum döverim lan seni.
Gariban dolu bakışlar.
Hadi hadi.
Tatlı da olsa yemek istemiyor.
Acıları full götürdü.
Acılara yürüyor, korkuyorum.
Şimdi Z ile. Z.
Son, son harfimiz
Ya acı bana gelmiyor.
Z.
galiba.
Aynen. Son harfimiz Z. Gel.
W yoksa son.
Gel.
Bakın bunu çok...
üç iki Lan dur bir.
Zaniolo.
üç, iki, bir. Zico.
Zaniolo.
Zico.
Hayranıyım. Adamın var ya.
Hadi son, son kez üç tane alıyorum elime. Bir tane kameraman, bir tane Berat, bir tane ben yiyoruz.
Bak.
Kameraman al.
Bir tanesini ben aldım.
Şöyle göstereyim.
Berat almış zaten bir tane. Bir tane de ben aldım.
Bu arada hiç fark ettin sen.
İnşallah tatlı, bütün e, tatları sömürdüyse senin boğazın.
Evet ben bunu öldüm onları.
Tatlı. Tatlı.
Tatlı. <laughs>
Kameramana acı, acı mı tatlı mı? Tatlı gelmiş tepkisine göre. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Anam. Bay bay.